Evet, atlar start hakemi eline girdi. Start verildi ve Seymenler koşusu başladı. 1 numaralı Babancı 2 boy kadar, 8 numaralı No Regret 1 boy kadar oyalandılar. Evet, 3 numaralı Royal Avşar numarayı aldı. 1 boy fark yaptı. 2 numaralı Duello ikinciliğe, bariyer dibinden ise 4 numaralı Ahmet Beyli üçüncülüğe sokuldular. 8 numaralı No Regret ilk viraj dönürken dördüncülüğe girdi ve önlerden yer kaptı. Bir boy kadar geride dış kulvarda Altınlı Kurusovan, yanında 1 numaralı Babancı, iç kulvarda da 5 numaralı Fire of World koşuyor. 1600 metre start yeri şimdi geçildi. 3 numaralı Royal Avşar 1,5 boy farkla 2 numaralı Duello'nun önünde karşı düzlüğe çıktı. 1 boy 1,5 boy geride 4 numaralı Ahmet Beyli, onun bir boy dışında 8 numaralı No Regret 2 boy geride iç kulvarda 5 numaralı Fire of World'un uğraşları var. Fire of World'un hemen bir boy dışında 6 numaralı Kurusovan, aralarında bir boy geride 1 numaralı Baba Hancı. 1200 metre start yerine doğru 1,5 boy farklı liderliğini koruyor. 3 numaralı Royal Avşar, 2 numaralı Duello'nun gayretleri var. Bir boy geride 4 numaralı Ahmet Beyli temposunu artırdı. Duello'nun çok yakınına geldi. 1,5 boy geride 8 numaralı No Regret bir boy geride 1000 startı geçirirken 5 numaralı Fire of World 2 boy geride Altın Kurusovan, daha sonra evet 1 numaralı Baba Hancı koşunun son 1000 metre start yeri de 3 numaralı Royal Avşar önde geçti süratli tempoya. Duello da katıldı, bunların bir boy gerisinde 8 numaralı No Regret geldi. Onların iki boy gerisinde 4 numaralı Ahmet Beyli bir boy dışında 5 numaralı Fire of World 4 boy geride 1 numaralı Babahancı Kurusovan da öndeki tempoyu yakalama derdinde son 600 geçirdi. 8 numaralı No Regret dışarıdan dolandı geldi Duello'nun yanından ikinciliğe girdi. 3 numaralı Royal Avşar'ı yakalama çabasında son viraj dönüldü. İçeriye de Ahmet Beyli sokuldu. Gerilerden 5 numaralı Fire of World'ün hücumu var. Royal Avşar 400 önde girdi ama Fire of World'ün uğraşları var. Dışında da 8 numaralı No Regret bariyer dibinde de 4 numaralı Ahmet Beyli son 200'de tansiyon arttı ama liderliği Fire of World aldı. 200 tabelasını 1,5 boy farkla önde geçiyor. Royal Avşar'ın, Ahmet Beyli'nin gayretleri var ama son 150 metrede farkı 3 boya kadar çıkartan 5 numaralı Fire of World Seymenler koşusunu kazanıyor. 3 numaralı Royal Avşar ikinci, 4 numaralı Ahmet Beyli üçüncü oldu. 8 numaralı No Regret dördüncü olurken 2 numaralı Duello da koşudan 5. olarak ayrıldı. 5 numaralı Fire of World Özcan Yıldırım'la Seymenler koşusunu kazandı.